Beşiktaş'ın bu e, ilginç sezonuna hoş geldiniz diyelim. Yani öyle bir sezon ki takım güçlüleri deviriyor, sonra gidip hani hiç beklenmedik puanlar kaybedebiliyor.
Aynen öyle.
Giovanni Van Bronckhorst'la Süper Kupa zaferi harika bir başlangıç. Sonra bir düşüş ve şimdi de Ole Gunnar Solskjaer'le yeni bir dönem. Peki ama e, neden böyle inişli çıkışlı?
Evet, bu sorunun cevabını arayacağız biraz.
Elimizdeki notlar, analizler işte bu durumu biraz daha anlaşılır kılmaya çalışacak. Hadi gelin Solskjaer'in Beşiktaş'ına daha yakından bakalım. Neleri değiştirdiği, nerede zorlanıyor bir masaya yatıralım.
Sezon başını hatırlayalım önce. O beş sıfırlık Süper Kupa galibiyeti.
Çok netti.
Çok net. Üstüne Rafa Silva, Immobile gibi isimler geldi. Yani beklenti büyüktü, değil mi? Herkes çok umutluydu.
Kesinlikle. İlk on hafta namağlup gittiler hatta. Ama sonra e, sanki o Galatasaray yenilgisi bir şeyleri değiştirdi. O maçtan sonra ligde üç maç sadece bir puan. Avrupa'da benzer.
Evet, orada bir kırılma yaşandı sanki.
Kaynaklarda ilginç bir şeye dikkat çekiyor. Topa yüzde altmıştan fazla sahip oluyor takım ama gol atmakta inanılmaz bir sıkıntı var. Şey, isabetli şut oranı yüzde yirmi beşlerde kalmış. Bu çok düşük.
Çok düşük, evet. Ve işin kötüsü savunmada da basit goller yiyorlardı. Özellikle kontra ataklar, duran toplar.
Son dört lig maçında dokuz gol yemek. Yani bu alarm veriyordu artık.
Kesinlikle. O dönemin belki de en net özeti buydu. Bir de Van Bronckhorst bir türlü ideal on biri bulamadı sanki. Sürekli bir rotasyon. Ee, o da istikrarı baltaladı.
Doğru.
Bahsettiğin o dört maçlık kötü seri var ya, lig ve Avrupa dahil, atılan dört gole karşılık dokuz gol yemişler. Ve bu dokuz golün bakıyorum notlarıma dördü hızlı hücum, dördü duran top. Yani top sende ama sonuç yok, rakip ilk fırsatta cezayı kesiyor. E bu tablo yani değişimin habercisiydi zaten.
Sonra kısa bir Serdar Topraktepe dönemi oldu ve yeni yönetimle birlikte hani belki de kimsenin beklemediği bir isim geldi. Ole Gunnar Solskjaer.
Evet, sürpriz bir tercihti.
Ve gelir gelmez de yani kolay bir maç seçmedi kendine. İlk maç Atletik Bilbao deplasmanı, cesur bir başlangıçtı bence.
Orada bir mesaj verdi aslında.
Ara transferde de hareketlilik oldu. İşte Onana, El Musrati kiralık gitti. Arıoğlu, Ricardo geldi. Bir de Hacı Ahmetoviç döndü sakatlıktan.
Solskjaer'in ilk işi belliydi, istikrarı sağlamak. Özellikle savunma hattını, yani Masuaku, stoperler Emirhan ya da Paulista ya da Tayyip, sonra Uduokhai, Svensson ve orta saha ikilisi Gedson Oxlade. Bu hattı büyük ölçüde sabitledi. dört iki üç bir netleşti.
Sahaya yansıması nasıl oldu peki?
Fark hemen görüldü aslında. Şöyle ki, topa sahip olma oranları biraz düştü. Genelde yüzde elli beşin altında kaldı. Daha az uzun top, daha az orta denediler. Ama ilginç bir şekilde daha çok gol attılar.
Aa, ilginç.
Evet, ilk altı lig maçında on gol.
Ve o yüzde yirmi beşlik isabetli şut oranı yüzde otuz üçlere fırladı. Savunma da ciddi şekilde toparlandı. Hatta o periyotta ligin en az gol yiyen takımıydı Beşiktaş. Maç başına sıfır nokta seksen sekiz gol yemişler sadece.
İşte tam burada e, kaynakların altını çizdiği bir şey var. Beni de düşündüren bir nokta bu. Beşiktaş ligin en az sarı kart gören takımı. Maç başı bir yetmiş beş ortalama ve en az ikinci faul yapan takım. on yetmiş beş ortalamayla.
Evet, bu dikkat çekici bir istatistik.
Kaynaklar da bunu soruyor. Hani takım isteksiz mi acaba yoksa maç mı seçiyorlar? Bu biraz paradoks gibi çünkü takımın hala kapanan savunmaları açmakta zorlandığını, duran top zafiyetinin de e, sürdüğünü görüyoruz. İşte Gaziantep, Konya, Göztepe maçları. Goller hep bu sıkıntıları hatırlattı. Bu az faul ne anlatıyor sence?
Bence Solskjaer'in oyun felsefesiyle doğrudan ilgili. Yani net bir şekilde geçiş oyunu oynatmaya çalışıyor.
Yani topu rakibe bırakıp hızlı çıkmak mı?
Aynen öyle. Oyunu bilinçli olarak üçüncü bölgeye yıkmak yerine daha çok ikinci bölgede kabul edip topu kazanınca dikine, hızlı oynamak. Özellikle Rafa Silva gibi adam eksiltebilen oyuncuları direkt savunma arkasına kaçırmak istiyorlar.
Anladım.
Analizlerde şunlar öne çıkıyor. Savunmacılar Uduokhai mesela ya da Masuaku risk alıp topu ileri taşıyabiliyor. Kanatlarda yoğun bir pres var. Hücumdaki dörtlü yani Immobile, Muçi, Rashica, Silva sürekli hareket halinde, yer değiştiriyorlar. Amaç topu kap, en hızlı şekilde az pasla kaleye git.
Bu aynı zamanda top kaybedince daha yerleşik yakalanmayı sağlıyor herhalde.
Aynen, savunma arkada daha kalabalık kalıyor. Hatta bazen şey görüyoruz, Masuaku bindirip kanat gibi oynarken Svensson geride kalıp üçüncü stoper gibi pozisyon alıyor. Asimetrik bir yapı yani.
Ve tabii Solskjaer'in karnesindeki en büyük artı büyük maçlar oldu. Galatasaray, Eyüpspor, Atletik Bilbao. Bu galibiyetler çok önemliydi.
Kesinlikle.
Özellikle o içerideki Galatasaray maçı sahada dört iki dört sıfır gibiydi sanki takım. Hücumdaki dörtlü Muçi, Mario, Rashica, Silva sürekli yer değiştirip rakibin dengesini alt üst etmişti. Van Bronckhorst varken bu olmuyordu pek.
Doğru, o maçlar Solskjaer'e büyük kredi sağladı. Tabii bazı puan kaybında kırmızı kartların etkisini de unutmamak lazım. O da bir faktör.
Evet, o da var.
Ama kaynakların ortak noktası şu, Beşiktaş'ın hala bir B planına ihtiyacı var. Özellikle kapanan takımlara karşı set oyununda daha yaratıcı olmak lazım. Belki skor katkısı verecek bir kanat ya da on numara, özellikle Rafa Silva'nın yerine ve savunmaya da takviye, belki bir bek, bir stoper daha.
Kalan haftalarda gençleri daha çok görür müyüz acaba? Mustafa Semih cezası bitince Arıoğlu gibi.
Muhtemelen Solskjaer'in gelecek sezonun iskeletini kurmak için bu oyunculara daha fazla şans vermesi e, beklenebilir bir durum.
Peki, o zaman şöyle bir toparlayalım. Solskjaer geldi, takıma net bir geçiş oyunu kimliği kazandırdı, savunmayı e, Belirgin şekilde iyileştirdi ve kritik maçları kazandı. Ama
Ama kapanan rakipler ve duran toplar hala sorun.
evet, hala baş ağrıtıyor. Peki bu analizden sonra ne düşünüyorsun? Solskjaer ile yola devam edilmeli mi sence? Kalan haftalar neye işaret eder?
Kaynaklara baktığımızda Solskjaer'in göreve geldiği koşullar, işte kırmızı kartlar, kadro yapısındaki bazı uyumsuzluklar, bunları düşününce krediyi hak ettiğini söyleyebiliriz bence. Özellikle büyük maç performansı çok önemli bir referans.
Savunmaya getirdiği disiplin de cabası.
Aynen. Eğer şu kronikleşen duran top sorununa da bir neşter vurabilirse gelecek için umut veriyor diyebiliriz.
Belki de asıl sormamız gereken soru şu. Beşiktaş'ın bu geçiş oyununu mükemmelleştirmesi için gereken şey sadece taktik mi? Yoksa tam da bu sisteme cuk oturacak farklı profilde oyuncular mı? Yani eksik olan parça ne?
Güzel soru.
Ve ligin en az faul yapan takım olmak, bu bir oyun kimliği mi, kalıcı bir özellik mi, yoksa sadece geçici bir istatistik mi? İşte bu sorularla sizleri baş başa bırakalım. Bir sonraki derinlemesine incelememizde görüşmek üzere.